Biz Flicker takımı olarak şu anda dünyamızın sahip olduğu ve çözüm önerileri üretmeye çalıştığı bir sorun olan su israfını önlemek amacıyla bir proje geliştirdik. Bu projemiz iki farklı sensörden oluşuyor. Bu sensörlerden bir tanesi evimizin giriş vanasına konulan debimetreye monte edilerek debimetrenin ölçtüğü basıncın anormal olup olmadığını bularak bize mesaj yoluyla bu basınç farkını iletiyor. Bu sebeple de bizi, bizi olası baskın risklerine karşı koruyor.
İkinci sensörümüz ise evlerde bulunan lavabo ve, lavabo ve tuvaletlerin e, taşma noktasının taşmaya en yakın noktasına eklenecek bir sensör. Bu sensör sayesinde de su kısa bir süre algılandığında değil, e, belli bir süre algılandıktan sonra kişilerin telefonuna bildirim gidiyor ve bu sayede de e, su baskınları önlenebiliyor.
Sensörlerimiz Arduino programıyla, yani yazılımla uygulamaya bağlılar. Burada uygulamamızdan bir ekran görüntüsü. Her sensörün olduğu yer uygulamamıza taratıldı. Yani nerede hangi sensör var burada görebiliyoruz. Olası durumlarda gelebilecek bir alarmda hangi sensörden bu alarm geliyorsa sensörün olduğu yerde bir kırmızı ünlem işaretimiz oluyor.
Bizim sistemimizin diğer akıllı ev sistemlerinden farkı ise diğer akıllı ev sistemlerinde su baskınları meydana geldikten sonra kişilere haber verilebiliyor. Fakat bizim sistemimizde kişilerin önlem alabilmesi için su baskınları meydana gelmeden önce haber veriliyor ve bu sayede hem yüksek bir maddi hasarın hem de e, oldukça önemli olan suyun israfının önüne geçiliyor. Teşekkür ederiz.